Biliyorsunuz ki ekipte çoğu P V P'ye hakim olan tek kişi benim. Ve ben de bu hakimiyetimi biraz daha geniş alana yaymak için bugün bir hafta boyunca Kristal P V P öğreniyorum. Evet, şu anda öğrendiğim P V P'lerden sonra en popüler, e, P V P olan Kristal P V P, işte onu öğrenmek için ben tam bir haftamı harcadım. Ve bu edit de çok uzun sürdü. Bu yüzden cidden diyorum, bu videoyu başından sonuna kadar izleyin. İzlemediyseniz bile like atıp geçin bak. Bak cidden diyorum. Bir de beni iki yüz abone yapın. Neyse hadi videoya geçelim.
Şimdi zaten ee, videonun başında anlatmışımdır diye söyleyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi buna benzer bir tane envanter var. Kristal P V P'de. Olay tamamen bu. Ben biraz e, olayı biliyorum da kendi kristalin olunca tabi hasar görmüyorsun. Kendi kristalin olunca hasar görmüyorsun. E, ama e, şimdi benim hızlı obsidyen koyup patlatmam lazım. E, bunun için de şöyle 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 şöyle. Anladınız mı? Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Böyle. Bir dakika. Gördüğünüz gibi. Anladınız mı? Bakın normalde çünkü çok fazla hasar veriyor. Aa! Abi yanıyorum. <laughs> İşte arkadaşlar. Yani e, Kristal P V P'nin kendine göre işte şeyleri var böyle. Arkadaşlar. Abi, abi çok fazla hasar veriyor gerçekten yani. Şimdi biraz bir şey yaptım. Ee, Kristal P V P'de zaten bunu patlatırken herhangi bir şekilde böyle bloğun arkasında durduğunuzda böyle patlattığınızda zaten hiçbir şey olmuyor. Ama adam patlatırsa eğer hemen Ender Pearl atıp sekmeyi engelleyebiliyormuşuz. Ee, tabii ki bu setler bu arada büyülü olacak arkadaşlar. Onu hızlı koyup patlatmak lazım işte. Elimi bozmadan şu şekilde patlatacağız. Nasıl? Uyumu, uyumu uydurduğumuzda çok iyi oluyor. Bakın bunu böyle yapıp bu arada şöyle yapınca da patlıyor. Aa, işte böyle patlıyor arkadaşlar. Tabi bu olayın e, peki falan da var arkadaşlar. E, Kristal P V P'nin e, peki falan da var. Ama işte ben şu anlık peke gerek duymuyorum. En kötü geçeriz böyle.
Kendi şeyim olduğu için tabii bir şey olmuyor da gördüğünüz gibi arkadaşlar sektirmesi bile aşırı büyük bir hasar veriyor. Bakın şimdi. Baksana abi. Oha oğlum, ölüyordum az daha ya. Gerçekten çok yüksek hasarlara kadar ulaşabiliyor bu hasar. Ve e, yani alışmak biraz uzun sürecek gibi duruyor arkadaşlar. Bunu böyle böyle. Arkadaşlar ben biraz bir çalışayım, sonra görüşürüz. Arkadaşlar yine gördüğünüz gibi bu sefer bu mekana yeniden geldim ama daha farklı arkadaşlar. Neyler daha farklı arkadaşlar? Zaten envanterin görünüşünü anlamışsınızdır arkadaşlar. Mükemmel bir tane e, pek buldum arkadaşlar. E, kaynak paketi yani. Türkçe mealini söyledim ben. Bu şekilde arkadaşlar bakın çok büyük bir değişim var. Bakın bir peksiz deneyelim. Ha şimdi çıkardım arkadaşlar bakın. Hem sesi hem de şey var. Anladın mı? Bir şey var, anladınız mı? Bakın abi. Çok daha rahat. Olayları halledebilirim. Bak hem yanma efekti de gözükmüyor. Gözüküyor da çok az gözüküyor. Anladın mı? Bak Crosshair da çok fazla oynamıyor. Bak oynamıyor hiç. Onun sarsılma da kapalı. Artık çok daha rahat e, oyunlar beni bekliyor. İlk günden bence çok fena gelişmeler kaydettik. Bak abi. Peki zaten bu haritada mı çalışacağız? Hayır. Ben şimdi diğer haritaya geçiyorum arkadaşlar. Hadi uç. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Bir tane sunucuya girdim abi. Abi bu sunucuda biraz takılacağım. Bu sunucuya bayağı iyi diyorlar. İnternetten araştırdım. Bakalım abi artık ne olursa ya. Rastgele bir adamla sandık
Şimdi başta acemi olduğum için tabii ki de hiçbir şey bilmiyorum. Fakat olayı yavaş yavaş çözeceğim tabii ki de. Olayı da kısa kısa anlatıyorum. Çünkü e, olayı çözmek için ben bazı videolara baktım. O videolardan anlıyorum yani. Oradan e, o videolardan anladıklarımı da size anlatıyorum. Öyle yani arkadaşlar.
Evet, şu anda ikinci güne geçtik. Bakalım ikinci günde de işte burada böyle pratik yapmayı düşünüyor. Allahu Ekber. Abi benim ikinci günden tümeyim gitmiş.
Şimdi bu kısımda aslında yaptığım tek şey, yani ikinci ve üçüncü gün boyunca yaptığım tek şey e, full çalışıp adamlarla V S atmak. Adamlarla V S atmadan önce çalışıyorum. Adamlarla V S atıyorum. Yaptığım hatalar üzerinden daha da fazla çalışıyorum. Böyle böyle kendimi geliştirmeye başladım. Ve e, bunu da işte iki üç gün, yani ikinci ve üçüncü gün boyunca full tekrarladım. Sadece size bazı kesitleri göstereceğim. Sizi de yormak istemiyorum. E, ve bundan sonra da aslında dört, beş, altı ve yedinci günlerde işte full adamlarla V S atıyorum yani. Başka da yapabileceğim pek bir şey yok yani. Aslına bakılırsa, çünkü artık hatam kalmıyor, anladın mı? Adamlarla artık V S atarak kendimi geliştirmeye başlıyorum. Olay tamamen bu. Bir de şöyle ufak bir noktaya değinmem lazım. Edit'teki toprak olarak sesleniyorum. Arkadaşlar, benim şu anda videoyu attığımda, yani ben şu anda videoyu editliyorum. Ve editlediğim saatte arkadaşlar şu anda Rıvai bir video attı. Ve Rıvai'nin videosuyla benim videom aynı.
Şimdi gelip de bana bazı zeki arkadaşlar der ki abi ama sen Rıvai'den video çaldın abi, böyle yaptın şöyle yaptın demeyin bana. Çünkü ben bu fikri zaten aklımdaydı ki çok çok büyük ihtimalle Rıvai'den önce bu fikri, yani bu videoyu çektim ama çok geç editlediğim için Rıvai'nin videosu benden önce bitti ve benden önce attı. Bu sefer sonrasında gelip de bana demeyin abi ama sen Rıvai'den videoyu çaldın demeyin. Çünkü benim, ben daha da önceden çekmiştim bu videoyu. Sadece geç dediğim için böyle oldu. Neyse o zaman hadi devam edelim.
Evet, bugün gün dörtteyiz ve bugün de işte her bugün her zaman yaptığım gibi bu sefer de yine ufak bir hatırlama yapacağım. Çalışacağım bakalım, adamlar üstünde deneyeceğim bakalım ne kadar gelişmişim abi. Hadi bakalım deneyelim.
Ve işte o gün geldi. Ve bugün son gün. Son gün olduğu için sizi kazandığım bu deneyimlerin hepsini teker teker söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak kazandığım en iyi deneyimlerden biri F beşe genellikle basmaya çalışın. Çünkü F beşe bastığınızda adamın arkanızda ne kadar kaçarken mesela ne kadar uzaklıkta olduğunu falan filan görebilirsiniz kolayca. Bu şekilde hangi kararı vereceğinizi veya ha-, kristal mi pat-, patlatacaksınız yoksa, e, yeniden doğma sağlayıcısı mı patlatacaksınız, ona karar verebilirsiniz. Ayrıcalıkla ben tabi bunu genellikle yapamadım ama genellikle eğer, e, çoğu kişi şöyle denk gelecektir abi. Bir tane bloğun arkasına biliyorsunuz ki saklanınca böyle kristali ya da yeniden doğma sağlayıcısını patlatınca, e, biliyorsunuz ki hasar gelmiyor size. Ya hasar gelmiyor demeyin de çok çok az bir hasar geliyor.
Siz böyle adamlara çok denk geleceksiniz. Ve bu adamlara karşı ne yapacaksınız? Kaçacaksınız. Adamların canı sıkılacak, size gelecek. Bu sefer siz ona böyle karşılık vereceksiniz. Hızlı oynamanız lazım ki adamlar ne yapacağını şaşırsın ki o bloğun arkasına saklanıp kristal patlatamasın. Şimdi ikinci olarak da e, genellikle ya ben bunu yapamadım ama bunu yapan cidden diyorum çok iyi kristal oyuncularından. E, yeniden doğma sağlayıcısını atıyorum mesela adamın dibinde patlattınız, hemen adamın yanına Ender Pearl atıp yeniden patlatmanız gerekiyor. Benim tabii ki de bu bir hafta boyunca elim o kadar fazla ısınmadı. Bunun için yaklaşık bir iki ay gerekiyor bence. Ve bunu yapmak da yani bir tık zahmetli. Ki ben de sadece bir haftamı harcadım. Eğer yani bilmiyorum, ben bunu yapacağımı hiç düşünmüyorum ama bilmiyorum, yakın sürede belki devam edeceğim. Denerim. Neyse devam edelim. Kristali genellikle maçın başında kullanıyorum. Ayrıca adama gitmek için de Ender Pearl atıyorum tabii ki. Kristal ilk başta e, kristal alan vuruyor arkadaşlar. E, kristal genellikle böyle alan vuruyor. Alanlı yerlerde. E, yeniden doğma sağlayıcısı direkt yıkıyor. E, öyle bir şey var. Bir de e, yeni başladıysanız eğer arkadaşlar yeniden doğma sağlayıcısını koyup full doldurmaya çalışmayın. Evet, çok yüksek hasarlar veriyor ama bir tanesini doldurmanız bile ya da iki tanesini doldurmanız bile çok çok fazla e, hasarlara sebep olabiliyor. Bu yüzden yani siz genellikle böyle hepsini doldurmaya çalışmayın. En fazla ikinciyi doldurmaya çalışın. İki kademe doldurmaya çalışın. Başka hiç doldurmayın yani. Çünkü gereksiz. O zaman hızınızı kaybedersiniz. Çok yavaş olursunuz. İyice e, kötü bir oyuncu olduğunuz belli olur. Ayrıca zaten dört tane kademeyi koyduktan sonra illaki bir bloğun arkasına geçmelisiniz. Yoksa siz de yani sizin canınızın hepsi gider. Belki toteminiz bile gider yani. Hepsi gidiyor. Ayrıca genellikle zaten kendi toteminizi patlatmamaya çalışın. Adamdan hasar şey yapmaya çalışın. Hasar yemeye çalışın. Yani yiyeceksiniz de adamdan yiyin yani. Kendi toteminizi patlatmamaya çalışın. Öyle yani ilk başta da yani böyle ben genellikle kristali kullanıyorum. Adamın böyle oyun şeklini öğreniyorum. Sonrasında işte ona göre oynuyorum. Nasıl saldırı yapabilirim falan filan diye. Genellikle böyle hızlı oyuncular oluyor ya, o hızlı oyunculara karşı genellikle kaçarak oynuyorum. Çünkü yani başka türlü onları yenme olasılığı yok. Ama başka türlü de mesela şey gidebilirsiniz arkadaşlar. Adamın e, kafasını şaşırtmak için nereye gideceğimizi belli olmasın diye arkadaşlar bir sağ tarafa Ender Pearl atıp orada patlatırsınız adamı ya da bir sağ tarafa gidersiniz Ender Pearl atarsınız, öyle patlatırsınız adamı. Bu şekilde adam hangi tarafa vuracağını şaşırır.
Yani bu şekilde kristalde iyi bir e, oyuncu olabilirsiniz. Bunlar benim bir haftalık deneyimlerim. Tabii ki de bir sürü daha da üstü olabilir. Ama benim şu anlık bir haftalık deneyimler bunlar. Ve size bunları da aktardığım için çok mutluyum arkadaşlar. Gameplay'e geçebiliriz şimdi. Bir de şöyle ufak bir noktaya değinmem lazım. Çünkü bu da önemli bir taktik. Şimdi arkadaşlar, Kristal P V P'de adamlar biliyorsunuz ki bir sürü taktik üretiyorlar. Ve benim de ben bunu son gün öğrendiğim için şimdi size bunu aktaracağım. Abi olay şu. Adama Netherite kılıçla bir kere vuruyorsun. Sonra kristali yanında patlatıyorsun. Adama attığın yerde, savurduğun yere kristali koyup patlatıyorsun adamı. Bu şekilde daha fazla damage veriyorsunuz. Çünkü kristali otomatikman yanında patlamış oluyor. Anladınız mı? Bu sefer daha böyle şey oluyor. Daha iyi oluyor. Hem ayrıca adam eğer sizden kaçıyorsa arkadaşlar, adamın önüne obsidiyeni koyup kristali patlatın. Zaten kristal çok fazla büyük bir alana vurduğu için kolay bir şekilde adama hasar verebilirsiniz veya totemini patlatabilirsiniz. Yani bu da sadece bir infoydu. Ki bu Netherite kılıç hareketini iyice çalışın abi. Çünkü bu çok güzel bir hareket. Ben bunu son gün öğrendiğim için çok fazla çalışamadım ama öyle yani arkadaşlar, bu da çok güzel bir taktik. Bunu da deneyin. Şimdi işte onu iyice bir göstereyim abi.
Şimdi olayı daha iyi anlamanız için anlatıyorum. Olay aslında tamamen şöyle bak. Vuruyorsun, koyuyorsun, patlatıyorsun. Mesela burada bir tane Rivai var. Ben bu Rivai'ye bunu deneyeceğim şimdi. Bak bir dakika, yapamadım şu anda. Ama bununla bir tarafımız. Gördünüz mü? Olay tamamen buna dayanıyor. Mesela burada bir tane Yusuf T var. Bak Yusuf T'nin üzerinde deniyorum bak. Gördünüz mü abi? Olay tamamen bu. Adam vuruyorsun, bunu yapıyorsun, böyle kristali patlatıyorsun. Yani olay tamamen buna dayanıyor yani. Sadece bunu anlatmak istemiştim. Bu taktiği de aslında ben az çok yapıyorum. Ama tabii ki de e, son güne denk geldiği için bu taktiği öğrenmem ancak böyle ufak bir bilgi verebildim. Yani siz bunun ancak böyle pratiğini yaparak e, olayı çözebilirsiniz arkadaşlar. Aslında tek anlatmak istediğim buydu.
Gameplay'e geçebiliriz şimdi.
Bak abi, Kalkan ne zaman tutacağınıza göre bağlı değişiyor. Bak genellikle adamın atacağı şeylerin önüne blok koymaya çalışın ki. Abi. Bak abi çok teknik oynuyoruz bak. Bak o çok kritik bir durum <laughs> arkadaşlar. Yani siz bunun gibi kritik durumda nasıl karşılaşırsınız?